Tamam tamam. Oldu işte bak. Geçti.
Demir, Demir sana acil bir şey sormam lazım. Gelir misin?
Sen dinlen, ben birazdan geleceğim. Tamam?
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Tamam.
Şöyle. Bak ben hoşlanma belirtilerini biliyorum. Adil hocam bana öğretmişti. Şimdi en başta şunlar. Göz bebeklerin büyümesi, avuçlarda terleme, kalp atışının hızlanması. Eğer bu belirtiler varsa A kişisi B kişisinden hoşlanıyor demektir.
Olabilir de yani bunun ne alakası var acil durumla anlamadım.
Çok acil, dinle beni. Bak bu belirtilerle ben Açelya hemşireyle sizin birbirinizden hoşlandığını anlamıştım. Ya? Ama bu belirtiler başka şeylerle de karıştırabiliyor. En başta kalp krizi, ajitasyon ve korku. Bunlarla karıştırıyor. O yüzden daha sağlıklı bir şey bulmam lazım. Ama ne?
Ya sen şimdi iki kişinin birbirinden nasıl hoşlandığını mı anlamak istiyorsun? Yani doğru mudur?
Evet, evet aynen öyle. O yüzden sana sormak istedim.
Ali. Tabii ki de hastanedeki en doğru adama geldin. O zaman şöyle. Bak bunlardan gözünü ayırmayacaksın, tamam mı? Bunları öğrenmek istiyorsan, anlamak istiyorsan. Bir, yapmacık kikirdeme. Yani senin şakan çok komik olmasa bile yine de böyle bir kikir kikir haller, <laughs> gülmeler falan. Anladın?
Kikirdeme.
Heh. Diğeri bir kıpırdama hali. Yani yerinde duramama. Sen konuşurken böyle salınma falan, böyle bir şeyler. Elini kolunu nereye koyacağını falan karıştırmalar. Çaktın.
Çaktın mı?
Anladın yani. Ve sonuncusu ve tabii en barizi saçıyla oynama. El Clasico. Yani sen bir şeyler anlatırken böyle seni dinlerken böyle saçıyla falan oynuyorsa, böyle kıvır kıvır bir şeyler yapıyorsa ve bu anlattığım üç şey tek bünyede buluşuyorsa bitmiştir bu iş. Ve ben buna flört üçlüğü diyorum Ali. Nasıl?
Hayvanlar da ellerini kıllarına sürerler. Çünkü salgı bezleri kürkte bulunur. Ya? Ellerini kıllarına sürerler ve feromon salgılarlar. Böylelikle olası eşlerine yani partnerlerine gelin çağrısı yaparlar. Ben hazırım derler yani. İnsanlar da öyle mi? Doğru anlamış mıyım?
Yani. Ben sana uygulamalı olarak göstereyim ya en iyisi. Hı? Daha iyi anlayacaksın. Ne haber güzellik? Ne yaptın?
Ya Ferman Hoca ile konuştum, eğer bronşlarında bir sıkıntı yoksa bir bakın taburcu edebilirsiniz diyor.
Güzel. Ya ben sana bir şey daha sormak istiyorum. Sen bugün biraz fazla mı güzelsin? Yani haddinden fazla güzel olabilir misin?
Nereden çıktı şimdi?
Ya bu benim her an düşündüğüm bir şey.
Her an düşündüğüm bir şey.
Aklımdan çıkmıyor.
Sen biraz tatlı tarafından mı uyandın bugün? Bu ne? İşaretleşiyor musun?
Ya. Bu memleket güzeli güzel diyemediği için bu halde zaten. Güzellik. O yüzden biz Ali ile bir şeyleri değiştirmeye karar verdik ve en güzel olanla başladık.
Yapmış.
Ve demir aldırmazdan son saniye üçlü. Son saniye üçlü. Çok teşekkür ederim. Yazacağım ben sana. Nasıl? Anladın değil mi? Ha? Anladın mı?
Sanırım flörtleşirken zıt anlamlar kullanılıyor. Doğru anlamış mıyım?
Aynen ya abi, bence kapta sen bu işi. Yani yapabilirsin.
Teşekkür ederim.
Her zaman.